Evet arkadaşlar, neredeyiz? Nerede miyiz? Bu sefer Erzurum Garı'nın önündeyiz. Doğu Ekspresi'ne biletimizi aldık. Hedefimiz Kars. Kars'a gideceğiz. Kars'taki güzel mimari yapıları görmek istiyoruz. Baltık mimarisinin örnekleri. on beş otuz treni. Trenimiz biraz rötar yaptı. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir rötarın olduğu söyleniliyor. Ee, trenimizi bekliyoruz. Ee, yaklaşık dört saatlik bir seyahat süremiz var. Ee, yoldan güzel görüntüler alıp size aktarmayı planlıyorum. Ee, kışın gitmeyi düşünüyorduk ama e, nasip olmadı. Yaz dönemine denk geldi. Ee, şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Tarihi Kara Tren. Ve evet, sonunda trenimiz geliyor. iki saatlik rötarın ardından trenimiz yolda gördüğünüz gibi. Doğu Ekspresi. Evet, şimdi trenimize bineceğiz. Evet, Doğu Ekspresi'nin içindeyim arkadaşlar. İçeriden size görüntüler aktarıyorum. Seyahatimiz devam ediyor. Horasan'a az kaldı. Yaklaşık otuz beş kırk dakika sonra Horasan'da olacağız.
Aheste aheste ağır ağır gidiyoruz. Aslında keyifli. Arka taraftaki vagona geçeceğim. Orada sıcak bir şeyler içmeyi düşünüyorum. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Evet, sonunda Kars garına vardık. Saat on buçuk. Biraz e, rötarlı geldik. E, keyifli bir yolculuktu. Gerçekten keyifliydi. Tren çok fazla hızlı gelmiyor. İnanın doya doya e, hava kararana kadar birçok yeri görme fırsatını e, fırsatına sahipsiniz. Yani otobüsle o fırsatı yakalayabilir misiniz? Evet, otobüsle de yakalayabiliyorsunuz ama otobüs çok hızlı gidiyor. Yani tren yolculuğu bambaşka. Doğayı, çevreyi daha fazla görebiliyorsunuz. Hemen şu, burayı size birazcık göstereyim. Erzurum garından daha güzel diyebilirim. Beğendim. Evet, karşınızda Kars Garı. on buçuk itibariyle gara varmış bulunuyoruz. Yolculuğumuz biraz uzun sürdü ama her şeye rağmen değdi. Çok keyifliydi. Evet, Kars'ın merkezindeyiz şu anda. Otelimize yerleştik. Burası ana caddesi diyebilirim. Çok bilgi sahibi değilim ama yağmur yağdığı için de çok fazla e, saçak altından <laughs> ayrılamıyorum şemsiyem olmadığı için. Güzel yerleri çekip size aktaracağım. Evet ve aradığımızı bulduk. Baltık mimarisinin karşımızda bir yapıtı. Ruslardan kalma binalar bunlar. Bence şehre, şehirde bir e, başyapıt diyebiliriz bunlara. Diğer binaların yanında inanın bunlar daha güzel. Daha estetik. Evet, Kars'ta turumuza yağmur altında <laughs> devam ediyorum. Sokaklarda bazı yerlerde çalışmalar yapılmış. Sanırım altyapı yenilemesi var. Her yer çamur. Farklı bir ambiyansı var Kars'ın. Evet, konaklayacağım yere geldim. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, günaydın. Günümüze başladık. Burada kaldık. Baltık mimarisinin güzel bir örneği. Erken kalktık. Yolculuğuma devam ediyorum. Görüntüler çekip size aktaracağım. Şimdilik bu kadar. Evet, Kars sokaklarında gezmeye devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi farklı yapılar da var. Evet, şu anda şurada bir tane eski bir yapı var. Ana caddeye doğru çıkalım. Oradan. Ha, bir de şey dikkatimi çekti. Çok fazla köpek var <laughs> sağda solda. Birçok tesisin, kuruluşun, <laughs> banka şubelerinin önünü mesken tutmuşlar. Buraya geldiğinizde oldukça fazla köpek göreceğinizden <laughs> şüpheniz olmasın. Şimdilik bu kadar. Evet. Ana caddeye çıkmış bulunuyorum. Dün akşam karanlığında da biraz görüntüler almıştım. Şu karşıdaki yapı özellikle çok güzel. Çok fazla estetik bir yapı. Hızlıca bir tur atıp e, vakit kalırsa kaleye gidip oradan yine Kars Garı'na geçiş yapacağım ve dönüş yolculuğuna başlayacağım. Gazi Ahmet Muhtar Paşa Kültür Evi, doksan üç Harbi'nin kahramanı Gazi Ahmet Muhtar Paşa, adımızı senden, hızımızı ilhamlarından aldık diye bir e, anısına hemen önünde bir, bir büstü var. Çok güzel bir sokağı var. Tadilat bittikten sonra, tadilat çalışmaları bitince daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Evet. Sokak boyunca devam ediyorum şimdi. Birçok farklı noktada e, eski yapılar mevcut. Kötü inşaatların, kötü yapıların gölgelerinde kalsalar da güzellikleri inanın e, görülmeye değer. Dün akşam merak ettiğim saat kulesi hemen şurası. Şu ileride de eski yapılar var. Ben buradan aşağıya doğru devam edip kaleye doğru gitmeyi düşünüyorum. Aşağıda da yine eski yapılar var. Aslında gezilecek çok, görülecek çok yer var ama zaman olmadığı için biraz hızlıca hareket ediyorum. Dediğim gibi köpek çok. Bir tane <laughs> bana eşlik eden bir arkadaş var şu anda. Onun eşliğinde birlikte yolculuğumuza devam ediyoruz.
Güneşli bir sabahta uyandık. Dün akşama nazaran güzel bir hava var. yirmi derece gösteriyor. Belirttiğim gibi birçok sokakta Baltık mimarisinin izlerini taşıyan Ruslardan kalan eski binalar mevcut. Erzurum'da mesela bu tarz binaları her noktada, her yerde göremiyorsunuz. Fazla yok açıkçası. Evet, Kars sokaklarında yürümeye devam ediyorum. Kaleye doğru ilerliyorum. Yine tarihi yapılar, eski binalar, eski camiler. Yenilerine nazaran inanın çok güzel. Kaleyi de görüntüleyip hızlıca oradan kara geçeceğim. Hemen şu karşıda kaz evi var. Aslında gelmişken Kars'a hani ne yapılabilir, ne yenilebilir diye e, düşünüyorsanız kaz eti yemenizi tavsiye ederim. Zamanım olmadığı için e, ne yiyebildik ne görüntüsünü çekebildik. Hemen şurası Kars Kalesi. Buradan da kısaca görüntüler aktarmaya çalışacağım size.
İleride de eski, hemen şu ileride eski yapılar var. Görülebilir, gezilebilir. Zaman olmalı. Aa, çok fazla fotoğraf ve video çekimi yapılacak alan var açıkçası. Kaleye çıkılabilir. Dediğim gibi kaz eti ee, buraya gelindiğinde yenilebilir, tadına bakılabilir. Kars kaşarı, Kars gravyeri muhakkak almayı unutmayın. Ve bize eşlik eden, refakat eden dostlarımız. Unutmadan buraya gel- geldiğinizde hani Ani harabelerine, Ani Ören yerine de gidebilirsiniz. Ani Ören yeri yaklaşık kırk kilometre kadar olması lazım Kars'a. Gelmişken orayı da gezmenizi şiddetle öneririm. Hemen karşıda Kars Kalesi. Son bir kez daha oradan görüntü alıp daha sonra da merkeze doğru yoluma devam ediyorum. Evet, şu arka taraf hemen kaleye uzanan yol. Buradan ana caddeye doğru çıkıp oradan Kars Garı'na doğru yürüyüşümüze devam ediyorum. Evet, ana caddeye çıkmış bulunuyorum. Burası ana caddesi. Ha, nereden bu kanıya vardım? Bankalar hep bu cadde boyunca. Bir de hemen şu geldiğim kaleye giden e, caddede bankalar var. Kars'ın ana caddesi bu. İki tane aslan figürünün olduğu nokta. Ve buradan ilerisi. Yolculuğuma devam ediyorum. Tamam dostum, uyuyabilirsin. Evet, hemen şu karşıda Kars Garı'nın e, tabelası görünüyor. Gardan çıktıktan sonra solunuza dönerseniz, yani bu istikamete, hemen karşı şu istikamete şehir merkezi tarafına doğru gidiyorsunuz. Zaten Gar ile merkez arası oldukça yakın. Yürüme on dakikada varabilirsiniz. Hiç taksi tutmanıza da bence gerek yok. sekiz treniyle Doğu Ekspresi ile Erzurum'a başladığımız yere tekrar geri dönüş yapacağız. Evet. Kars Garı'nın girişindeyiz şu anda. Belirttiğim gibi gardan çıktıktan sonra solunuza döndüğünüzde dosdoğru giderseniz şehir merkezi tarafına doğru gideceksiniz. Yani gara yaklaşık bir on dakika yürüme mesafesinde şehir merkezi. Taksi tutmanıza bence hiç lüzum yok. Valiziniz, ağır eşyanız yoksa yürümede merkeze gidebilirsiniz. Evet, hemen karşımızda da tarihi Kars Garı. Ve hemen karşımızda da Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın heykeli var. Garın girişinde bizi karşılıyor. Minnet ve saygıyla kendisini anıyoruz. Trenimiz, Doğu Ekspresimiz bizi bekliyor. Dün gece başlayan yolculuğumuz şu anda Kars Garı'na gelerek ve sekiz trenle binerek noktalanacak. Asıl Erzurum'da indiğimizde bitecek ama Kars seyahatimiz burada noktalanıyor. Şimdilik bu kadar. Evet, şu anda Kars Garı'ndayız. sekiz trenimiz Doğu Ekspresi. Trenin kalkışını bekliyorum. Dün gece geldim. Bugün de Erzurum'a dönüş yapacağım. Tarihi Kars Garı'nın içerisindeyim şu anda. Evet arkadaşlar, Doğu Ekspresi sekiz treni Kars yolculuğumuz burada noktalanıyor. Trene doğru hareket ediyorum ve koltuğuma oturayım artık.
Evet. Erzurum yolculuğumuz başladı. Evet, Kars'tan hareket ettik. Sarıkamış. Evet, Erzurum garına geldik. Seyahatimizi noktaladık. Her şey çok güzeldi. Yorucuydu ama bir o kadar da çok güzeldi. Şimdilik aktarabileceğim görüntüler bu kadar. Hoşça kalın. Benimle kalın.